Merhaba arkadaşlar, ben Nako ve bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ve bugün Minecraft Survivor bölüm 1. Şimdi öncelikle güzel bir yer bulmam gerekiyor. Bir köy gibi. Yalnız bu tarafta bir şey yok. O tarafa birazdan gidelim. Bu tarafa gideceğim öncelikle. Bu tarafta bir şeyler vardır inşallah. Şuradaki bambu mu kaktüs mü? O dur. Şeker kamışı bunlar. Bambu sandım yanlışlıkla. Aa bir dakika. Güzel lan. Göl bulduk. Bayağı şanslıyız bu sefer. Sizi arayacağım. Bekleyin bir. Şimdi burada demirci var mı bir kere? Önemli soru bu. Ne satıyorsun sen? Bir dakika. Bunlar çöp. Evet, tamam güzel. Buldum demirci direkt. Bu demirci en iyi köylü evi la. Çok net. Güzel. Sağlam malzemeler verdi. Oğlum şimdiden acıktım bile. Başka bir demirci var mı acaba? Buradaki şamanları falan aldım birazdan. Ama öncelikle inek keseceğim. İnek kesmek bana basit zaten. Şu ileride vardı 4 tane. Koyun mu inek mi onlar? Benim da. Bir dakika. Kaybettim ikinci ara. Evet tamam bulduk. Ama bir tanesi kaçmış. Öyle bir problem var. Bunları direkt arayacağım ben. Çok güzel. O kaşan da burada herhalde. Evet tamam. İki tane. Güzel. Skin'i birazdan değiştireceğim bu arada. Bir dakika. Bayağı şanslı başladık. Bir başlangıca göre. Bir dakika. Kayıtlarım da telefonda oynar zaten var abi. Uzun süre sonra Minecraft'a girdim. Biraz saçma olanı bu arada. Kontrolleri tam alışamadım da.
Sen gel bir. Siz de gelin. Gel sen de. Tamam, güzel. Güzel. Bunlar kalsın. Tamam, bunlar kalsın. Acaba bir tanesini kessem mi? Neyse boşver. Buradaki şeyleri toplayacağım şimdi. Roko. Tamam, direkt bitirelim buradakileri de. Güzelce. Güzel ve hızlı bir başlangıç oldu. Şöyle gereksiz şeyleri envantere atayım bir. Acaba crafting table nerede var? Ha bir dakika. Burada küçük şeyler var. Gelin. Gitmeyin lan. Heh, tamam gelin. Gelin gelin gelin. Siz buraya gelin. Tamam güzel. Bütün inekleri burada toplayacağım bir kere. Şurada aşağıda da vardı. Değil mi? Evet tam burada var. Buradan mı? Evet buradan. Gelin. Dur, direkt buradakini de alayım ben. Hiç gel git ile uğraşmayayım. Tamam siz gelin direkt. Nerede değil? Evet tam burada hepsi. Aa bir dakika, aa bir dakika burada varmış. Şu ilerleri vardı. Onlar da gelsin bir. Tamam bayağı bir inek topladık. Oğlum. Gel gel. Gelemiyor lan mı? Güzel geldi. Direkt kapattım kapıyı. Ben şöyle. Bir 3 6 tane inek topladık. 7 tane galiba. Güzel. Buradaki koyunları da keseyim. Merhaba demir golem. Şimdi evleri yağmalama vakti. Bu evlerde bir şey olmaz pek. Ama şuradaki sandığa bakayım bir. Sandık bile yokmuş. O kadar boş bir ev. Diyeceğim ne? Oğlum bu ev çöp oldu. Burada bir tane demirci varmış, deni gördüm.
Oo, güzel güzel güzel. Bayağı güzel. Tek bir problem var. O da bu şeylere gerek olmamış. Neyse, kötü değil yine de. Kaçmam o halde buradakileri de alırdım da. Neyse boşver. Crafting table var mı acaba burada herhalde? Buna bakmıştık zaten. Bir dakika. Burada oğlum acayip acıkmışım ben. Çok acil crafting table'e ihtiyacım var. Şuradan bir tane blok alayım direkt. Hadi yapacağım şey. Tamam. Bir sonraki bölümde evimi yaparım herhalde. Evimi bu arka tarafa yapacağım da. Buraya kurulacağım ben direkt. Bir dakika. Şuna direkt böyle bir şey böleyim. Bir tane kaldı. 51 tane ekmek güzel. Bir dakika. Direkt 51 tane yaptım. Ama benim yatağa ihtiyacım var. Şurada bir adet yatak vardır herhalde. Şuradaki evde vardı galiba, görmüştüm. Bir dakika. Evet varmış. Ben direkt yatayım ve sabah olsun hemen. Tam gündüz oldu. Şimdi bu inekleri artık gerek yok, direkt kesebilirim bu inekleri. Şu aşağıda bir tane daha var galiba. Yok, köylüymüş bu, barbar. Şimdi bir sonraki bölümde ev yapacağım bu arada. Bir dakika. Biraz odun kırmam <laughs> gerekiyor. Hiç odun kırmadığım için sıfır odunum var. Balta bile kaşma yapacağım. Bayağı bir demirim var zaten. Gördüğünüz gibi 10 tane. Tamam, 6 tane aldım direkt. Çok almadım zaten. Gerek yok kaçtım da. Şuradan 24 tane alayım.
Güzel var zaten. Böyle böyle yaptık, tam güzel. Dur, şey yapmayı unuttuk ama sandık. Çok güzel. Şöyle şimdi bunları bırakacağım ben. Bunlar çöp. Çöp değil de şu an ihtiyacım yok bunlara. Bu tüy falan karşına. Değil falan da koydum. Böyle ekmek yani onları bir tane alayım. Şimdi taş kaçmam gerekiyor. Bayağı bir taş kaçmam gerekiyor. Burası herhalde güvenli birileri. Oğlum iki adımlık gelmiş. Direkt elimle mi kazayım, yakınlarda bir yer var mı yoksa? Oo, tam güzel. Ne kadar güvenli bilmiyorum. Bir dakika. Değil mi? Bayağı bir derin gibi. Doğru, boş ver, direkt buradan gidiyorum ben. En azından daha güvenli yani. Şimdi birkaç tane gerekiyor. Bir 20 tane alayım yeter. Kaç tane oldu? Tam 20 tane. Dört tane. Umarım. Heh, tamam. Yanlış topları kırdım bir an. Neler var mı? Heh, tamam. Şimdi direkt fırın yapacağım. Fırın mıydı, ocak mıydı adı? Fırındır herhalde. 2019'dan beri oynuyorum galiba. Hala adını bilmiyorum. Git bir. Tamam. Çok güzel, güzel. Odun var mıydı? Güzel. 14 tane. Bunlarla yapacağım mecbur. Kömür yok çünkü. Neyse ben biraz daha odun kıracağım. Tamam, şimdilik bu kural yeter bence. Bunları da çevireyim hemen hızlıca. Tam 64 tane lan. Bunu nasıl tutturdum ben?
Tamam, güzel. Şimdi bekleyeyim biraz. Bunlar pişsin diye. Bu arada arkadaşlar, ben beklerken siz de lütfen abone olun ve like atın. Hedefimiz bu kanalı 350 abone yapmak. 8 abone falan kaldı galiba. Gerçekten çok az var. Lütfen abone olun ve like atın o yüzden. Bir yandan da bayağı bir inek kesiyorum ben. Gitme lan. İntihar etti adam. Et vermedi lan bu, bir dakika. Verdi de ben mi görmedim? Bu at kaç tane? 12. Oldu ama. Dur. Bak lan. Şimdi canım golemim sen gel bir. 1, 2, 3. Ölmem değil mi lan, bir dakika. Uzun süredir Survival oynamadığım için. Tamam, güzel. 5 tane verse çok makbule geçer. Kaç tane verdi? 4 tane. Her şey tamam, güzel, kötü değil. Biftekler pişmiştir inşallah. Biftekler piştiğinde videoyu bitireceğim direkt. Var acıktım zaten. Neyse, bunları alayım ve videoyu bitireyim. Tamam. Dur. Adam direkt arkasını döndü. Bak bak. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.